1977 yazında Üzerlik kasabası, Karadeniz'in sisli sularına gömülmüştü. Balıklar azalmış, hava değişmişti, denizin altından fısıltılar duyuluyordu. Dede Hasan, ağı çekerken garip bir toz buldu, denizin geçmişini kusuyordu. Genç öğretmen Ayşe Hanım, bu tuhaf olayları not ediyor, efsaneleri okuyordu. Üzerlik Gölü'nün altında antik bir tapınağın sulara gömüldüğü söyleniyordu. Geceleri gölden soluk ışıklar yükseliyor, tekneler çarpışıyordu, korku yayılıyordu. Küçük Mehmet ortadan kayboldu, gölün bir can aldığına inanılıyordu. Ayşe Hanım'la Ali, Hasan dedenin teknesiyle göle doğru ilerlediler. Göl ortasında, teknenin altında garip bir titreşim hissettiler, ürkütücüydü. Işık belirdi, denizin derinliklerinden yükselen silüetler göründü, koruyuculardı. Işık kayboldu, göl sakinleşti, tekne kıyıya sürüklendi, şaşkınlık hakimdi. Mehmet kıyıya vurmuştu. Yaşayan ama konuşamayan bir halde, gölün sırrı devam etti.